Merhabalar, Doktor Sevil ben. Bugün Emirgan Korusu'ndayız. Hava mis gibi. Yarın fırtına kopacakmış, bize ne? Bugün sizlere fırtınada da, güneşli günlerde de cilt bakım tavsiyelerinden bahsedeceğim. Bence videoyu kaçırmayın. Çekimleri nerede yapıyorsunuz falan diye sorular geliyordu da biz o yüzden hani İstanbul'da olduğumuz belli olsun dedik. Bugün Fonda İstanbul ve biz Emirgan Korusu'ndayız. Emirgan Korusu'na gelmişken sizlere evde de yapabileceğiniz cilt bakım önerilerinden bahsetmek istiyorum. Cilt bakım rutininizden bahsettiğimiz çekimlerimiz olmuştu daha önce biliyorsunuz ama kısacık yine de bir böyle bir hatırlatmakta fayda var. Çünkü benim yaptığım işlemler sonrasında sizin evde yapacağınız e, minnacık dokunuşlar da yapacağımız işlemlerin hem ömrünü uzatıyor hem de e, etkinliğini arttırmış oluyor. O yüzden de evde yapacağınız cilt bakım rutininiz bizim için çok değerli. Cilt bakım rutininizin ilk basamağı ve olmazsa olmazlarından bir tanesi. Mutlaka bol su içiyorsunuz, cildinizi neme doyuruyorsunuz. İkincisi, kesinlikle makyajla yatmıyorsunuz. Makyaj temizliği, bunu hem e, cilt temizleme köpükleriyle, işte jellerle yap, yapıyorsunuz. Üzerine tonikliyorsunuz güzelce. Cildinizi güzelce temizledikten sonra nemlendiricinizi sürüp öyle uykuya dalıyorsunuz. Bir tane bir diğeri de yaz kış mutlaka güneş koruyucu sürmeden dışarıya çıkmıyorsunuz. Bu üç rutini e, yani ben her yaştan her hastama öneriyorum. Sonrasında ne yapacağız? Cilt tipinize uygun ürün seçimi belki de sizin evde yapmanız gereken en önemli noktalardan bir tanesi. Cilt tipinize uygun ürünü nasıl seçeceksiniz? Nemlendirici mutlaka kullanmalısınız. Sivilceliyseniz de, kuru bir cildiniz varsa da, lekeliyseniz de, e, hiçbir şey yok, sadece karma bir cildiniz varsa da nemlendiricisiz olmuyor biliyorsunuz. Ve biz sizler için Nefertitis Face'in nemlendiricisini işte tam da bu saydığım nedenlerden dolayı çıkardık. Sizin cildinizde sivilce varsa da, leke varsa da, gözenek probleminiz varsa da, nemsiz kuru bir cildiniz varsa da ya da yağlı gün içinde parlıyorsa da tamamına işe yarayacak ve tamamında güzel sonuç veren Nefertitis Face kremimiz sizlerle. Peki içeriğinde neler var? Kolajen var, hyaluronik asit var, niasinamid, arbutin yani leke karşıtı etkiler var. Arnica montana var, yani sivilce yapmasın ve mevcuttaki sivilceleri baskılasın diye koyduk bunu. Shea butter yani shea yağı var. Kendisi zaten bir mucize biliyorsunuz. Birlikte A vitamini var. Anti-age etki göstersin ve yine sivilceleri güzelce baskılasın diye. Yani yirmi yaş itibariyle sizin cildinizi güzelleştirecek bir karışım hazırladık.
Adını da Nefertiti koyduk. Benim güzel kraliçemin adını verdik. Nefertiti's Face'in kremiyle siz geceleri yüzünüzü temizledikten sonra güzelce nemlendiriyorsunuz ve sabah kalktığınızda aa, bebek bebek bir cilde uyanıyorsunuz. Bugün sizlerle cilt bakım rutininizden konuştuk. Evde yapabileceğiniz basit basit e, bakım rutinlerinizde cildinizi nasıl koruyabileceğinizi, nasıl nemli tutabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Tabii ki bunları yaparken benim de size bir katkım olsun diye Nefertiti's Face kremimizden de bahsettim. Görüşmek dileğiyle YouTube'daki videolarımızı beğenmeyi, tatlı tatlı yorum yapmayı,
Hangi ayı?
Emirgan Korusu'nda birini boğazladılar. Ee, alo? Alo yüz elli beş mi? <laughs> Aa, süper sıcak var. Yarın fırtına kopacakmış. Bana ne? E, Yalın öyle bir şarkısı vardı ya. Açsana. Yerine koyamadım.
Kapat videoyu nasıl?
Tamam. Hı. YouTube videolarımızı beğenmeyi, altına tatlı tatlı yorum yapmayı ve Nefertiti's Face Doktor Sevil kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. <laughs>